Konya Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kaçakçılara göz açtırmıyor. Bu kapsamda Selçuklu, Karatay, Meram ve Ereğli ilçelerinde kaçak ürün üretimi ve satışı yapıldığı tespit edilen 9 işyeri, 2 ev ve 3 depoda arama yapıldı. Yapılan aramalarda gümrük kaçağı olduğu belirlenen 594 bin adet boş makaron, 18.250 paket doldurulmuş sigara, 1200 paket gümrük kaçağı sigara, 365 paket nargile tütünü, 218 kilogram kıyılmış tütün, 18 adet sigara dolum jelatinleme ve kompresör makinesi ile 5950 adet tıbbi ürün ele geçirildi. 12 şüpheli gözaltına alındı. Öte yandan Ereğli ilçesinde silah kaçakçılarına yönelik yapılan çalışmalar neticesinde arama yapılan bir tırın dorsesine gizlenmiş vaziyette 18 adet tabanca ele geçirildi. 2 şüpheli gözaltına alındı. Gerçekleştirilen başarılı operasyonlarda gözaltına alınan 14 şüpheli emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edildi.